Evet arkadaşlar, İbrahim Oyunda'nın yepyeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü serimiz e, kasa e, kasa killer olacak arkadaşlar. Oyunu size tanıtayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir sandığımız var. İçinden silah satma şansı çıkabilir. Ekrana böyle tıkladığımızda gördüğünüz gibi para artıyor arkadaşlar. Benim elim biraz hızlı olduğu için para biraz daha hızlı çıkıyor arkadaşlar. Bir bunu atın, bunu da göstereyim. Oyunun temeli böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortada bir xət var. Ortada duran sandığı size veriyor. Harika. Harika. Çok düşük bir şey verdi. Yani seviyesi düşük. Gördüğünüz burada seçenekler var. Burada misyalar var. Bunu kullanmanızı tercih etmem. E, kullandıkta e, böyle bir şeyler level kasarak bunları da açabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu da saklıyorum. Siz isterseniz bu modda da kullanabilirsiniz. Evet, neye geçmişiz? Burada kasalar var arkadaşlar. Kasalar açtığımızda gördüğünüz gibi benim önceden yığdığım kasalar burada. Bunlardan bir açılım yapacağız. Para ödeyelim bunlara. Hepsi e, dolarla arkadaşlar. Dolarınız yoksa bu oyunu oynamayın arkadaşlar. Ama oyunu tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi burada da silahlarımız var arkadaşlar. Bir bunları satalım. Gördüğünüz gibi oyun İngilizce arkadaşlar. Oyun açılsın, evet. Ee, gördüğünüz gibi Self for dokuz, Self for on altı, Self for beş tam beş nokta seksen dört. Bunları sattığımızda bizlere paralar geliyor. Ve gördüğünüz gibi hakiki para arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyaz e, düşük bir para olan fiyat şimdi on üç manat, e, on üç T L oldu, yani Türk lirası. Şimdi buradan başlayalım. Bakalım nasıl silah düşecek. Yeni bir telefona geçeceğim arkadaşlar. Onun için e, yeni bir kanal açmak zorunda kalabilirim. Bu ne lan? Bu ne lan? Heh. Devam ediyoruz. Ay da. Mor ve kırmızı geç. Şimdi düşecek. Diyor. Dur dur dur. Gelme lan.
Kırayım mı lan şimdi seni? Kırayım mı lan? Bir tanesi kaldı. Aç. Ancak mavi düşüp lan. Ve mor düşsene lan. Vay. Kırmızı geçti lan iki tane. Ne verdi lan? Mor. Ha. Parlaklık yüzünden göremedim. Arkadaşlar bunu en sonunda tutsam bir de yok. Bunu en sonunda tutsam. Çünkü bu en çetin bulunan bravo kartı arkadaşlar. Dur bir dakika. Buna para ödeyelim onu açalım. Bir mor, bir mor, iki mor, üç mor, dört mor, beş mor. M P dokuz mu lazım lan bana? Bunlar ne verir? Neyse. Kutular da satabiliyoruz arkadaşlar. Hem de bu e, çark yerine geldiğimizde çıkamıyoruz. Ne olur iyi bir şey versin. Lan ben de bir videoda sevineyim lan. Lan. Ben ne konuşuyorum, bu ne veriyor lan? Maçon mu lazım lan bana? Aç bunu da. İki harikaya yakınlaşıyoruz arkadaşlar. Ama bu telefon kendisini kırdırmazsam bana iyi bir şey vermeyecek. Lan altı qepli şeyler verme lan. Onunla bir kontur bile alamayız biz. Uf, C S G O versin. Kasa içtir. Dur. Nova. Nova. Ya. Bakın arkadaşlar. Mor. Ama açık mor. Açık mor. Açık mor. Açık mor. Açık mor. Açık mor. Övdə lan. Aç lan iki model. Lan sattım lan. Lan yanlışlıkla sattım lan.
Tamam arkadaşlar. Sattım lan ay. Onu bilirsen ne zor. İşte buradan sandıklar alabilirim. Gördüğünüz gibi underground kasa, e, breakout kasa ve random kasa. Random kasa gördüğünüz gibi sual, siz görmüyorsunuz, oyun açılsın. Sual işareti olduğu gibi çark fırlanıyor. Bir dört T L'mizi harcayalım bunun için. Sorma düşüyor. Dur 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 dur. Harika. Kırmızı geldi. Dur bir dakika. Yenilelim. Sarı düşürse arkadaşlar zıplarım lan. Dur dur, sorma içi. Sorma içi, harika. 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 Paramız kalmadı. Bir de size bundan alayım. Hatta iki tane alayım lan. Gaza gel. Lan lan. Bir dakika. Ben bir oyuna para yatırıp yeniden geri döneyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuna yedi nokta elli T L artırdım. Arkadaşlar bir bir artıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama bu çok az artıyor. Onun için yatırmanızı tavsiye ederim. Yatırım, bir logo çekeceğiz arkadaşlar. Onu da bundan sonra gelebilir. Şimdi, şimdi bunları bir açma kısmına getirelim. Bunu